Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel epik bir video daha çekiyoruz. Normalde Minecraft videosu atacaktım ama çoğu arkadaşlarım müsait olmadığı için, hatta neredeyse hiçbiri müsait olmadığı için ben maalesef kendim çekmek zorunda kaldım. Neyse hadi başlayalım maçımıza. Son zamandan beri bayağı geliştim, hatta üç yüz V-Bucks bile almayı başardım. V-Bucks'ı nereden aldın diye e, sorarsanız parasız aldım arkadaşlar. Buraya geldim. Buradan benim V-Bucks ödüllerim varmış. Aha bir tanesi. Ondan sonra şu değil. Şurada. Ee, nerede? Bir diğeri nerede ya? Diğerleri nerede? Neyse göstereyim. Neyse o, o kısımda bir sürü şey vardı ve onların hepsini aldım. Zengin oldum resmen. Öyle karış kuruş bir karakter yaptım. Bir sürü silah, yani silah şeyini falan değiştirdim. Godzilla haline yaptım ama yani tırpan falan var. Yani değiştirebilirim. Hadi başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar ee, siz benim e, hile yaptığımı düşünüyorsanız, hile dediğim mesela nasıl burada iki tane konsol vardı, sen nasıl oynuyorsun diye sorduysanız dört tane konsol aldık. Böyle bu ana olan, bunu sonradan aldık. Öyle yaptık. Sorarsınız diye şimdi aklımda kaldı. Hemen şey yaptım. Neyse. Hocam. Hocam bensiz olmaz bu iş. Abi erkek. Oo ya hareket çık. Ha işte bunu alacaktım da bunun için paralı bir şey gerekiyormuş. E, o yüzden onu alamadım. Paralı şeylermiş. <laughs> P S ihtiyacımız varmış maalesef. Bu arada şu Godzilla işini araştırdım. Godzilla'ya insanlar portalından geçiyormuş ve öğrendim. Birçok kez de geçtim. Yani o videoyu çektikten sonra birçok kez falan geçtim ettim. Öyle öğrendim. O konularda çok iyiyim. Mesela hatta iyice öğrendim. Kong çıkınca işte üç dakika sonra Godzilla portalı açıyormuş. Onu bile öğrendim. İyice kat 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 kat. Bir sürü şeyler öğrendim. Aa, en sevdiğim silah. Ben bununla çok iyi keskin nişancıyım. Tüfek var. Burada bir şey var mı? Sanki bir şey vardı. Yok, yanında da var. Ben bunu nasıl görmemişim?
Şunu da aç. Tepeye çek. Yok. E, tepede mi? Hazine sandığı. Sanırım tepede. Evet tepedeymiş. Nasıl da bildim. Hem de tam tependeymiş. Nasıl tutturduysam. Bakalım üstte daha fazla neler bir şeyler var mı? Hayır. Aa, merdiven varmış. Nerede? Hay benim akılsız aklım. Burada merdiven varmış. Buradan bir şey alacak mıydım? Almayacaktım. Bir şey yapmayacaktım. Doğru. Şimdi gidelim. Tıt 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 tıt. Umarım Godzilla portalı açılır da Godzilla'ya dönüşürüm. Godzilla'ya ne kadar çok dönüşmek istediğimi bilemezsiniz. Yani kaç kez dönüştüğüme rağmen yani insan doymuyor. Bir de araba. Hayır bin, binmiştim ben. Hayır. Hop bin. <gasps> Yes. Ooh, yeah boy. Git abi, git abi. Abi ben bu işlerde çok iyiyim. Adam çıktı saf saf, ben de girdim. Abi bu kadar saflık olmaz ya. Bak bu kadar saflık olmaz. Ya bu kadar saflık olmaz abi. Bu güzelim Addas ha. Addas yapmış bir de. O iki sandık. Çok değerli değiller ama güzel eşyalar çıkartıyorlar bazen. Aa, abi şuna değişelim. Tamam abi gidelim. Dur bu Porsche ha, Alman ara. Allah Allah, bir Alman markası bir şey marka. <laughs> Adam boyatmış arabasını. Ha orada bir adam gördüm. Adam mıydı bilmiyorum. Adam değilmiş. Ben benzinciye uğrayacağım. Benzinci neredesin? Benzinci. Mister Benzinci. Ha gördüm. Yok görmedim de nerede olduğunu ezberimde. Yok ezberimde değilmiş. Nerede ya? Ezberimde değilmiş vallahi billahi. Agam neredesin? Şu mu? Ya. Allah Allah ya, görmüyorum ben hiçbir şey. Ha. <gasps> Oh my gosh. Arkadaşlar sizin için bunu yapacağım. Sizin için oraya yetişmeye çalışacağım arkadaşlar. Of yes yes, portaldan hemen geçmem gerekiyor benim.
Her ne kadar az da olsa benzine geçmem gerekiyor benim o portaldan. Godzilla olunca çünkü... Hayır! Incoming, Godzilla incoming. Fena oldu. Bu fena oldu biraz. Benzin de çok az. Nereye düştü? Düştü mü? Düştü. Fena oldu. Godzilla gel buraya. Ha hemen şurada benzinci varmış şansımıza. Hop git git git. Benzin çok az, benzin çok az, benzin çok az. Hadi ama. Adamı trollemek için bu yoldan gittim. Normalde bu yoldan gitmeyeceğim. Benim bu yoldan gitmem gerekiyor. Şöyle şu yönden değil mi? Evet, bu yönden. Hadi git, hadi git araba. En azından Godzilla'nın madalyonunu alalım. Güç veriyor ya da roket atarını alalım. Gözüküyor mu? Nerede Godzilla? Göremiyorum ben. Abi sesleri çok fena geliyor. Abi bir ateş etmeseniz. Nerede? Ben hala göremiyorum. Ha. Al şunu. Daha da berbat ettim.
Hadi son mermi. Sessiz kaldım bu arada maalesef. Çok heyecanlandım. Abi yelkenleri kırın. Aa fena, çok fena, çok fena. Aa, güvenli bölgenin içinde değiliz. Benim kaçmam gerekiyor. Gerçi canım da çok az. Yok yok, ben oraya gidersem büyük ihtimalle ölürüm. Ölürüm ben oraya gidersem. Of. Bu arada bayağı sessiz kaldım, heyecanlandım ama Godzilla madalyonunu almam gerekiyor benim. Ona, o çok işime yarayacak bir şey. Hatta ro- yanında roket atar da veriyorlar. Şuraya benzinciye gideyim ben. Her tarafta adam var. Artık nitroya basmayayım. Burada normal arabalar böyle değil. Adamlar kendileri boyuyor bu böyle arabaları. Yani boyuyor. Kendileri para ödüyor falan. Para dediğim gerçek para. Sandık, Allah'ım şükür sandık. Ee, çok da güzel bir şey vermedi. Gidiyoruz. Gitmemiz gerekiyor. O Godzilla madalyonunu ben bulacağım. Bulacağım. Çok fena bulacağım. İlk adamımız. Abi hiç kimse öldürmedim. Şunu al. Tamam, ihtiyacım olan tüm eşyaları adam adamındaymış neredeyse yani beni. Bana yetecek tüm eşyalar ondaymış. Yani neredeyse. Hayvan gibi sürüyor. Ya. He he bir şey aç. Ne olmuş? Ne olmuş? Burada bir şey olmuş. Bir adam var.
He he he, anladım tamam. Godzilla çıkabilir şeyi. Anladım anladım. Sanki Godzilla madalyonu gördüm. Haritada gözüküyor Godzilla madalyonu da. Tabi bir adam alınca gözükmüyor. Ve orada sandık vardı ve artık e, çok geç. Abi bunlar beni kolay hamle sanıyor. Bunlar benim kötü oynadığımı sanıyor. Vallahi kötü oynadığımı sanıyor. Ben bu oyunda çok iyiyim. Beni öyle kolay kolay yenemezsiniz abi. Hadi şuradaki sandığı alayım bari. Yes, ışınlanan maske, ışınlanma yardım medkit ihtiyacım olur. Abi buna değişeyim. Tam bu ışınlanan maske benim çok işime yarayacak. Bu araba falan öldüğünde, patladığında, bir şeyler olduğunda. Çünkü eninde sonunda bu araba patlayacak. Çünkü çok kaşınıyorum. Hatta belki şimdiden bile gidebilir. Yok, gitmedi. Ya çok fazla suyun içinde durarsa gidiyor da. Abi şurada katana çıkar mı? İçinden katana çıkar mı? Hadi. Bakayım, çıkmadı. Ha, shield. Shield'a ihtiyacım var. yüz yedi levelim ve artık yüz sekiz levelim. Yes, yüz sekiz levelim artık. Şurada yanında çıkıyor da. Sanki birisi ateş. Abi saniyesinde de olmaz be. Vuruyordum. Ay buraya denk geldi. Ee? Ay ben böyle işi. Hello neighbor. Hello guys everyone. <laughs> Falan diyormuşum.
Hello guys everyone. Abi oğlum bu oyuncular niye bu kadar kötü? Oyuncular niye bu kadar kötü ya? Ha, insan bu kadar da kötü oynamaz. Değil mi arkadaşlar? Ya insan bu kadar da kötü oynamaz. Sürekli bu arada sesim kısılıyor çünkü e, ya, konuşmuyorum çünkü heyecanlanıyorum. Normalde bu kadar heyecanlanmazdım ya. Kır şunu, kır şunu. Bu arada Godzilla şeyin birisini öldürdüğümde ya da bir şeyle vurduğumda e, radyoaktifleşiyor. Haberiniz olsun. E, demek isterim. Oy çok fena topuzladım bu arada. Abi oğlum bu altı kill aldım. Bu adamlar çok kolay ya. Dur alabiliyor muyum? Yok. Çantamda yer var mı? Yok. Çantamda yer kalmamış. Allah aşkına çantamda ne var benim? Nasıl yer yok ya? Yer yok diyorlar bir de. Hazikçiler. Oyun bam bam rim bam bam nereye gidiyoruz? Ben arabayı vallahi fena fena süreceğim yani. Önüme ne gelirse çarpacağım ben. Aha bir sandık. İçinden ne çıkacak acaba? Hiçbir şey çıkmadı. Abi bunun ne kadar uzağa çıkabil götürebildiğini size göstereceğim, kanıtlayacağım. Artık burada. Ya o kadar da uzağa atamadım da. Neyse. Tepede, o tepeye gitsem o tepedeki main'imiz çok güçlü ama. Tepedeki o main biraz fazla güçlü. Ee, şu Godzilla madalyonu olan adam bulmalıyım. Bir de birinci olacağım yine. Geçen videodaki gibi. Orada adam mı gördüm ben demin? Birisi orada yürüyordu. Yürümüyormuş. Ee, ben sakaldım be. Böyle böyle. Battle Royale oyunun en sevdiğim kısmı bu işte. İyi bari yukarı doğru yol yapayım. Umarım adamlar beni öldürmez bu sırada ama.
Burada ben bayağı yükseğe doğru yapsam mı ya? Bu arada ben buradan fırtınanın dışına çıkar mıyım? Ama yok abi, birisi vurar. Vuruyor bir de. Yok yok, tehlikeli bu, tehlikeli. Ananı ananı. Kaç. Vallahi bu ışınlanma aleti olmasa ben. Hadi ama. Araba ne alaka? Araba sesleri geliyor. Paraşütle adam sesleri geliyor. Birisi paraşütle iniyor. Araba var arkamda. Geliyor yani. Yok abi, ben o adama dalmam. O adam hoş bir adam değil. Hologram. Ve çok da hoş bir hologram değil. Ananı! Bağırıp da saldırmasından nefret ediyorum o kadının. Öldüm sanırım. Hayır, öldüm, dokuzuncuyum. Dokuzuncuyum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle kısa bir video yapmak istedim. Daha uzun videolar gelecek. Fortnite'de bir saatlik videolar da getirmeye çalışacağım. Ama kırk dakikalık Brawl Stars videosu çekmiştim. Onu yayınlayamadım. Yayınlanamadı gözüktü. Yani çok önceden. Kanalım daha yeni açıldığında. Neyse, hepinizi seviyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.